Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. 55. Bölüm. Yahudi Kabilesi:Beni Kaynuka.
Medine'de devletin temelleri atıldığında Yahudilerle de anlaşma yapılmıştı. Fakat onların uzun süreden beri anlaşmaya uymadıkları ve çoğunun putperestleri tek tanrıya inanan Müslümanlara tercih ettikleri biliniyordu. Vahiy, bazı Yahudilere güvenilebileceğini belirtmekle birlikte topluluk olarak Müslümanları onlara karşı uyarıyordu. Yahudilerin Medine'yi eski haline çevirme girişimlerinde tek ümitleri Peygamber Efendimizin kendi kabilesine dayanıyordu. Onun tüm hareketleri hemen Mekke'ye haber veriliyordu. Kureyşliler Yahudi yerleşim bölgelerinin uzağındaki Güney Medine'ye saldırırlarsa Yahudiler geriden Kureyş ordusunu destekleyebilirdi. Size bir iyilik dokunursa bu onları üzer. Başınıza bir kötülük gelse ona sevinirler. Yahudiler bu ayeti kerimenin söylediğini Bedir zaferine karşı tutumlarıyla göstermişlerdi. Zafer haberleri geldiğinde üzüntü ve hayal kırıklıklarını gizleyemediler. Eşrefoğlu Kâb'ın durumuysa çok şaşırtıcıydı. Babası bir Arap olmasına rağmen annesi Yahudi olduğu için kendini onlardan sayardı. Hatta zenginliği, güçlü kişiliği ve şairliği nedeniyle kabilenin önemli isimlerinden biri olmuştu. Kureyş'in liderlerinden birçok kişinin savaşta öldüğü haberi gelince Kâb kendini tutamayarak bağırdı. Eğer Muhammed bu adamları öldürdüyse yerin altı üstünden daha iyidir. Söylenenlerin gerçek olduğunu öğrenince Peygamber Efendimizin dönmesini beklemeden hemen Mekke'ye doğru yola çıktı ve öldürülenler için orada bir ağıt yazdı. Bunun yanı sıra Mekkelileri büyük bir ordu hazırlayıp Medine'ye saldırarak öçlerini almaları için yüreklendirdi. Onun bu yaptıkları Medine'de biliniyordu. Fakat o an için Kâb çok uzaklardaydı ve Müslümanların başka bir Yahudi kabilesiyle görülecek hesapları vardı. Hazreti Peygamber özellikle Beni Kaynuka'nın ihanetine karşı tedbirliydi. Çünkü Müslüman olan Abdullah İbni Selam eskiden onların ileri gelenlerinden biriydi ve taktiklerini iyi biliyordu. Bu kabile münafıkların başı İbni Übey'in müttefikiydi. Onların varlığı şehirde diğer Yahudi kabilelerine nazaran daha çok hissediliyordu. Çünkü yerleşim merkezleri şehre çok yakındı. Kısa bir süre önce Peygamber Efendimiz şu emri almıştı.
Antlaşma yaptığın bir kavmin hainlik etmesinden korkarsan, sen de antlaşmayı bozduğunu aynı şekilde onlara bildir. Çünkü Allah hainleri sevmez. Fakat vahiy şu durumu da belirtiyordu. Eğer onlar barışa yanaşırlarsa sen de ona yanaş ve Allah'a tevekkül et. Çünkü O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Bundan dolayı Peygamberimiz barışçı şekilde halledilebilecek sorunlar karşısında geri dönülmez bir yola girmek istemiyordu. Bunun bir göstergesi olarak Bedir'den hemen sonra Yahudilerin Medine'nin güneyinde kurdukları pazar yerlerine gitti. Bedir'de olanlar üzerinde düşünmeleri onları imana getirebilirdi. Fakat Hazreti Peygamber'e şunları söylediler. Bu defaki başarın seni aldatmasın. Karşılaştığın kişiler savaş konusunda bilgisizdi. Ama seninle biz savaşırsak asıl bizden korkulması gerektiğini anlayacaksın. Peygamber Efendimiz geri döndü ve oradan ayrıldı. Onlar da zafer kazandıklarını zannettiler. Birkaç gün sonra aynı pazar yerinde gerginliği doruk noktasına ulaştıran bir olay meydana geldi. Çarşıya gelen bir Müslüman kadına Yahudi bir kuyumcu fena halde hakaret etmişti. O sırada orada bulunan ensardan biri hemen kadını savunmaya başladı ve kavga sırasında hakaret eden adam öldürüldü. Şehidin ailesi, bunun üzerine Yahudiler hemen o Müslümanı öldürdüler. Öçlerinin alınmasını istedi ve tüm ensarı kendi tarafına topladı. İki taraftan da kan dökülmüştü. Eğer Yahudiler peygamberden anlaşmaya uygun hareket edilmesini isteseydi, mesele kolayca halledilebilirdi. Fakat Müslümanlara bir ders vermenin zamanı geldiğini düşünüyorlardı. Bu amaçla daha önceden müttefikleri olan İbni Übey'e haber gönderdiler. Güçlerini toplayıp Müslümanlara saldırmayı planlıyorlardı. Artık tehditlerinin boş sözler olmadığını göstereceklerdi. Fakat bu tehditler kendi yenilgilerine sebep oldu. Birkaç saat içinde büyük bir ordu tarafından etraflarının sarılmış olduğunu gördüklerinde çok şaşırdılar. Onlardan koşulsuz olarak teslim olmaları isteniyordu. Peygamber Efendimiz kuşatma sonunda onların sürgün edilmesine karar verdi. Yahudiler Medine'de metal işçiliği ve ticaretiyle uğraşıyorlardı. Bu nedenle geride bıraktıkları şeyler Müslümanların zengin savaş aletlerine sahip olmasını sağladı.